Bismillahirrahmanirrahim. Ez-Zâhir. Varlığı apaçık demektir. Allah Teala, varlığını ve birliğini belgeleyen birçok delil bulunması açısından aşikardır. Her şeyin üstünde olan, her şeyden yüce olandır. Allah'ın varlığı o kadar açıktır ki, insanın gördüğü her şey, ibret nazarıyla baktığı takdirde onu Allah'a götürür. Zahir ismi, Batın ismiyle beraber değerlendirilmelidir. Ez-Zâhir, Celle, Celalü. Açıkça bilinen, aşikar olan. Kalbin gözü kör olmuşsa, görmez olur aşikarı. Ez-Zahir'e teslim olmaz, hiç anlamaz nevbaharı. Gül gülistan nedir bilmez, bağ bostan nedir bilmez, bunca destan nedir bilmez, ne gül görür, ne gülzarı. Akil olan boyun büker, kalp gözünü açıp bakar. Bu kervanı kimler çeker? Kim estirir rüzgarı? İman ile dolan kullar, hikmetine dalan kullar, Hakka teslim olan kullar, du cihanın bahtiyarı. Yağmur yağar, su akarmış. Kulak duyar, göz bakarmış. Hakka delil, her ne varmış. Bırak artık şu inkarı.